Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar eğer videoyu bir beğenirseniz e, şey e, abone olabilirsiniz.
Abone olayım ben. Abone olayım ben.
Ya Salman bir git ya, videomu bozuyorsun. Şimdi başlayalım. Ben e, başka hesabıma geçeceğim. Durun bir dakika. Allah. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci
Of ya, niye abone oldun?
ikinci e, hesabıma geçiyoruz.
Evet.
İsmi Amber. Amber e, isimli hesabım. Oraya Brawl Pass aldım. Tabi parayla değil, kendi emeğimle aldım. Evet arkadaşlar, şöyle yeni haritalar gelmiş, açalım. Birazdan çift hesaplaşmaya gireceğiz. Şöyle en az kupa diyelim. Ben Darley ile oynamak istiyorum. Hemen maçımıza girelim.
Gerçek YouTube'a koyuyorum.
Hemen durun, başlayalım. Başladık. Şöyle Allah.
Kübra şunun plastiği kayboldu ya. Ne yapacağız?
Ah kay galiba attılar arkadaşlar. Aa yok, atamamışlar. Top bende. Şöyle. Al bakalım, al. Al bakalım, al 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 al. Sakın atın. Oley! Pert Pro gol attı arkadaşlar. Hop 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 hop. Pert Pro çok güzel oynuyorsun. Pert Pro! Uy, çok güzel. Arkadaşlar şu an ben öndeyim. Güzel. Yani biz öndeyiz.
Varmış, gördün mü onu?
Yok anne. Ay. Bert Pro mudur? Velet Pro mudur nedir? Arkadaşlar bu arada velet küfür değil, o da bebek, yani bebek çocuk anlamında bir şey. Oh, Grom çok vurdu. Anam. Allah, hayır hayır hayır. Öldük ya.
Nerede düşürdün?
Ama öl öndeyiz, güzel. Hop.
Al bakalım. Ah. Ah be, girmedi. Ya tamam kıstım. Tövbe. Arkadaşlar özür dilerim, kuzenim de.
Ne? Yok arkadaşlar. Ş- yanlış.
Ya yalan söylüyor.
Arkadaşı arkadaşıyım.
Videoda utanıyorsun o yüzden bence. Arkada. Ay lan.
Arkadaş.
Ah! Ya sen sus sus sus.
Kuzen değil.
Tamam.
Kuzen.
Ben ben videodayım, niye susayım? Ve arkadaşlar ilk maçımızı kazandık.
Arkadaşlar benim videoma da abone olursunuz. Selman ve Oyunları.
Ya çok kötü. Ama e, belki videoları da ol olmayabilir. Arkadaşlar.
Selman ve Oyunları açarsınız.
Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmaya girip ilk videomuzu bitiriyoruz. Hemen çift hesaplaşmaya. Ee, Jackie. Jackie ile gireceğim. Şöyle.
Turan niye çoraplarını çıkarttın?
Dolaba tırmandı da.
Patik.
Hangi dolaba?
Şuradaki.
Seni gebertirim.
Evet arkadaşlar şöyle şöyle.
Evet arkadaşlar. Enes Kan e, Enes Kan diye Enes YouTube'a Enes Kan yazın. Ona da abone olursunuz.
yirmi bir abonesi var onun da.
Ne? Emin misin?
Evet. Kanka ikinci kanalında yirmi, yirmi bir abonesi yok muydu?
İki kanalı iki kalın kanalı kana kanalı var.
İkinci. Kanala kanalı.
İki tane kanalı var. Hemen ben
Hop şöyle. Aa, Allah. Al bakalım. Al Allah.
hemen ben ikincisini arıyorum.
Oh. Öleceksin.
Enes Kan Garaca var.
Ah.
Bir de Enes Kan Enes Kan var bir de.
Garaja. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Abone abone olmayı unutmayın.
Ya neyse arkadaşlar, evet videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ben <clears throat> tek yarın bir video daha atacağım. Yarın saat sabah bir gibi. Ee, o yüzden e, hemen kanalda olun yani. Hadi görüşürüz. Bay bay. Aa.